Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yirmi üç Mart Üstad'ın altmış birinci vefat yıl dönümü. Bu konuyla ilgili bahislere devam edelim. Mektubattan yine bir bölüm. yirmi dokuzuncu mektup. altıncı Risale olan altıncı kısmın Zeyle'nin son kısmı. altıncı madde. Madem sizlerle itikatınızca ve bana edilen muameleye nazaran külli bir muhalefetimiz var, kendisine zulmedenlere o zaman hitaben yazılmış. Siz dininizi ve ahiretinizi dünyanız uğrunda feda ediyorsunuz. Dininizi ve ahiretinizi dünyanız uğrunda feda ediyorsunuz. Elbette mabeynimizde, aramızda tahmininizce bulunan muhalefet sırrıyla biz dahi hilafınızı olarak dünyamızı dinimiz uğrunda ve ahiretimizi her vakit feda etmeye hazırız. Siz dünya için dininizi ve ahiretinizi feda ediyorsunuz. Biz de dinimiz ve ahiretimiz için dünyamızı feda etmeye hazırız. Her vakit. Sizin zalimane ve vahşiyane hükmünüz altında bir iki sene zelilane, zilletle geçecek hayatımızı kutsi bir şehadeti kazanmak için feda etmek bize Ab-ı Kevser hükmüne geçer. Kevser. Bir iki sene ömrümüz varsa eğer, o ömrümüzü, hayatımızı kutsi bir şehitliği kazanmak için feda etmek bize Ab-ı Kevser hükmüne geçer. Fakat Kur'an-ı Hakîm'in feyzine ve işaretine istinaden sizi titretmek için size kat'i haber veriyorum ki beni öldürdükten sonra yaşayamayacaksınız. Kahhar bir el ile cennetiniz ve mahbubunuz olan dünyadan tard edilip ebedi zulümata, karanlığa çabuk atılacaksınız. Arkamdan pek çabuk sizin nemrutlaşmış reisleriniz gebertilecek, yanıma gönderilecek. Ben de huzur ilahide yakalarını tutacağım. Adalet ilahiye onları esfel-i safiline atmakla intikamımı alacağım.
Yani çok şiddetli zulümler yapılmış ki Üstad bu kadar sert ifadelerle onlara mukabelede bulunuyor. Ey din ve ahiretini dünyaya satan bedbahtlar! Yaşamanızı isterseniz bana ilişmeyiniz. İlişseniz intikamın muzaaf kat kat bir surette sizden alınacağını biliniz, titreyiniz. Ben rahmet ilahiden ümit ederim ki mevtim hayatımdan ziyade dine hizmet edecek, ölümüm hayatımdan ziyade dine hizmet edecek ve ölümüm başınızda bomba gibi patlayıp başınızı dağıtacak. Yani beni eğer öldürürseniz gene kurtulmuş olmayacaksınız. Ölümüm hayatımdan ziyade dine hizmet edecek ve başınızda bomba gibi patlayıp başınızı dağıtacak. Cesaretiniz varsa ilişiniz, yapacağınız varsa göreceğiniz de var. Ben bütün tehdidatınıza karşı, tehditlerinize karşı bütün kuvvetimle bu şu ayeti, bu ayeti okuyorum. Ellezîne kâle lehumun nâsu innen nâse kad cema'û lekum fahşevhum fezâdehum îmânen ve kâlû hasbunallahu ve ni'mel vekil. Onlar öyle kimselerdir ki insanlar onlara düşman size karşı büyük bir kuvvet topladı, onlardan korkun dedikleri zaman onların imanı ziyadeleşti ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. İşte müminlerle ilgili bir, onların çok güzel örnek bir hasleti burada ifade ediliyor ayet-i kerimede. Ali İmran suresinin yüz yetmiş dokuzuncu ayeti. Onlar öyle kimselerdir ki insanlar onlara düşman size karşı büyük bir kuvvet topladı, onlardan korkun dedikleri zaman onların imanı ziyadeleşti. Korkmak yerine imanı daha da arttı, çoğaldı ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. İşte o öyle kimselerdir diye övülen müminlerden kuvvetli iman sahibi ve böyle hallerde imanı daha da artan, ziyadeleşen insanların çağımızdaki en önde gelen örneklerinden biri de Üstad Bediüzzaman. İşte ifadelerinde onu görüyoruz. Ölümüm, mevtim hayatımdan ziyade dine hizmet edecek diyor. Hakikaten öyle oluyor ve her vefat yıl dönümü bu hizmetlerin daha da tazelenmesine, güncellenmesine, yaygınlaşmasına vesile oluyor. Yeni Asya'nın yirmi üç Mart özel sayısı her sene olduğu gibi bunun örneklerinden biri ve yine bu gün ve hafta vesilesiyle tertiplenen ve tertiplenecek olan Üstad'ı anma programları aynı şekilde Üstad'ın Vefatından sonra hizmetlerin daha da artarak devam ettiğini e, örnekleri olarak e, karşımızda. Cenab-ı Hak bizleri bu manalarla, bu hizmetlerle e, hayatımızı tamamlamayı e, nasip eylesin inşallah. Ve Üstada bir defa daha rahmet eylesin diyoruz. Bu manalarla, bu şuurla, bu hizmet dinamizmiyle, bu hizmet projeleriyle inşallah Kur'an'ın bu çağa dersi olan Risale-i Nur hizmetini e, ulaşamayan, ulaşamadığı herkese ulaştırmak noktasındaki gayretlerimizin de kesintisiz devamına Cenab-ı Hak şahs-ı maneviyle birlikte hepimizi muvaffak kılsın diyoruz. Bir sonraki derste buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.